Herkese selam arkadaşlar. İşte yeni bir videoyla daha sonunda karşınızdayım. 2 hafta kadar bir ara vermiş oldum. Gecikme için gerçekten kusura bakmayın. Zaman nasıl geçiyor inanın anlamadım. Taşınma telaşıydı bilmem ne derken videonun başına hep aklımda olmasına rağmen bir türlü oturamadım kameranın karşısına. Ama bugüne kısmetmiş. Bugün de tam buraya taşınalı bir ay oldu. Bir aydır Florida'dayız. İnanamıyorum yani zamanın bu kadar hızlı geçtiğine. Daha işte yeni ev taşıyoruz bilmem ne, Allah'ım yeni bir şehir nasıl olacak derken bir aydır buradayız. Bugün bu videoda size ilk izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Florida ile Virginia arasında ne gibi farklar gözüme çarptı, orası mı burası mı? Yani böyle küçük bir kıyaslama yapmak istiyorum. Hem de bir önceki videomda çok sormuş olduğunuz için evimizle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ama öncelikle sizlere teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü bir önceki videoda o kadar güzel yorumlar vardı ki, yani hep yeni bir şehre geldiğim için bana şans dilediniz, bana mutluluk dilediniz, evimizde çok huzurlu olmamızı dilediniz. Yani bu beni nasıl mutlu etti anlatamam. Yorumlarınızı okumak bana çok keyif veriyor ve gerçekten enerji veriyor. Kendimi böyle daha güçlü, daha enerjik, daha iyi hissettim. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi bu videomuza gelecek olursak öncelikle şunlardan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Florida havasına ben de hemen ayak uydurdum ve birazcık bronzlaştım. Çünkü burada herkes bronz bronz geziyor. İlk fark ettiğim şey burası gerçekten yazlık gibi. Yani sanki bir yere tatile gelmişim de insanlar işte tatil köyü yazlıklarında falan gibi bir izlenim edindim. Hatta ilk böyle 15-20 gün kadar neredeyse hep bu havadaydım. Yani sanki tatile geldik, geri döneceğiz. Ama tabii ki bu histen şu anda kurtuldum. Ortam çünkü hep bu şekildeydi. Yani palmiyeler, güneş, sıcak hava, insanlar böyle çok rahat. O yüzden de bu şeyden kurtulmam böyle bir 15-20 gün kadar zaman aldı ama şimdi artık alıştım. Yani dediğim gibi daha sadece bir ay oldu, çok yeni. Bu yüzden çok büyük farklar tabii ki söyleyemeyeceğim. Belki bu farkları söyledikten sonra atıyorum 6 ay sonra fikrim değişmiş olacak. Ama şu anda sadece ilk izlenimlerimizi söyleyebiliyorum. Gördüğüm kadarıyla burası çok Virginia Beach'e göre daha sosyal, daha aktif bir şehir. İnsanlar daha hareketli, sokaklar daha kalabalık ve de daha sportif insanlar var. Yani böyle Daha fit, daha sportif, daha bakımlı, daha özenli insanlar görüyorum. Çünkü Virginia Beach'te pijamayla da çıkan o kadar çok insan vardı ki yani aşırı aşırı rahatlardı. Burada sanki insanlar böyle biraz daha özenli, kendi kişisel bakımlarına da daha özenli gibi geldiler. Onun haricinde hava tabii ki çok sıcak ve çok güzel ama şu anda biraz dengesiz olduğu zamanlarmış. Çünkü yaz sezonu aslında burada tam sezon olmuyor. Burada sezon yaz bitince Ağustos sonrası falan, Eylül sonrası başlıyor gibi oluyor. Aslında şu anda fırtına sezonu açılmış durumda. Yani her an bir fırtına haberi gelebilir. Artık bunun Ağustos'a, Eylül'e kadar yolu var anladığım kadarıyla. Ama ilk fırtınamızı da yaşadık. Korkunç bir thunderstorm'du. Yani thunderstorm dediklerinde işte şimşekler çakıyor, kara bulutlar toplanıyor. Yani yıldırım fırtınası gibi bir anlama geliyor. Virginia'da da sonuçta fırtına oluyor, bilmem ne haberleri geliyor ama ben buradaki gibi bir şey görmedim. O thunderstorm her çaktığında yerimizden zıpladık. O kadar kötüydü. Elektrikler falan gitti, ağaçlar devrildi. Instagram storylerimden takip eden zaten büyük ihtimalle görmüştür. Ama görmeyenler için de videoları kurcalayacağım. Eğer varsa bu görüntünün arkasına fırtınayla ilgili bir iki görüntü de eklerim.
Evet arkadaşlar, bu havuz tarafındaki kameramızdan almış olduğumuz bir görüntü. Görüyorsunuz fırtınanın şiddetinin boyutunu. Zaten her şimşek çaktığında siz sesini duyamasanız da biz yerimizden zıpladık. Kamera ses kaydı yapmıyordu tabii. Havuzu taşanlar oldu, ağaçlar komşunun bahçesine devrildi. Hatta bir arkadaşımızın havuzunun üstüne devrildi. Bu sinekliği falan yırttı. Uzun zamandır böyle ağır bir thunderstorm yaşanmamış burada da. Gerçekten çok şiddetli ve ürkütücüydü. Bu da ön bahçenin kamerasından bir görüntü. Gerçekten her bu şimşek çaktığında yerimizden zıpladık. Burada da mahalleye giriş yaptığımız ana yolun üstüne büyük bir ağaç devrilmiş ve çok yaklaştırmıyorlardı. Çalışma vardı.
Bu en son fırtınada anladık ki gerçekten fırtına dediği burada fırtına gibi oluyormuş. Yani benim Virginia Beach'te yaşadıklarımın hiçbirine benzemiyordu. Oldukça korkutucuydu. O yüzden de düşündüm ki eğer bir daha bir thunderstorm haberi ya da daha büyük bir hurricane bilmem ne falan haberi alırsa biz direkt uzaklaşalım <laughs> buradan, evde oturmayalım. Aslında ev için önlemler var. Burada önemli olan camları korumakmış fırtına sırasında ve hurricane shelter dedikleri camların önüne böyle raylı bir sistem yapmışlar. Perde gibi camları dışarıdan kapatıyorsunuz ve bu sizin evinizi olabildiğince korumaya alıyor. Ama mesela bizim oturduğumuz evde bu yok. Ama başka bir arkadaşımızın evinde bu sistem var. Yani öyle bir şey olsa gerçekten bir dahaki sefere ya onların evine kaçıp sığınacağım ya da atlarım arabaya, yukarılara bir yere, başka fırtına olmayan bir yere gezmeye giderim diye düşündüm. Ama şu anda Covid dönemi de olduğu için bunu da yapamayabilirim. Covid demişken arada bundan da bahsetmek istiyorum. Sayı Florida'da inanılmaz derecede yükseliyor. Her gün yeni vaka sayısında rekor üstüne rekor kırıyor. Yani bu sebeple çok fazla dışarı çıkamıyorum. Hala karantinadaymışız gibi Evden markete falan mecbur bir ihtiyaç olmadıkça dışarı çıkmıyorum. Çünkü oldukça ürkütücü rakamlar var. Yani Florida genelinde yine bizim yaşadığımız şehir Boca Raton biraz daha temiz ama yine de temiz dediğim yine de oran yüksek yani. Bu riski göze alamadığım için mobilya almaya, bilmem ne almaya çok fazla dışarı çıkmıyorum. Sadece sandalyemizi, koltuğumuzu aldık, masamızı aldık. Bununla idare ediyorum. O geçen videoda gördüğünüz mutfağın önündeki boş alan hala boş olarak kaldı. Dediğim gibi çok fazla böyle içimden çıkıp da kendimizi tehlikeye atmak istemiyorum. İnternetten bir şeyler bulursam zaman içinde bakarım. Şu an hala bunun için çok acele etmiyorum açıkçası. Önemli olan sağlık. Sizler de lütfen sağlığınıza dikkat edin. Maskelerinizi takın. Yani kime ne piyango vuracağı belli olmadığı için bu hastalıkta öncelikli biz kendimize dikkat etmeliyiz. Gözlemlediğim diğer farklara gelince bir, fırtınası gerçekten daha ciddi. İki, insanları daha bakımlı ve sosyal. Mesela Virginia Beach'te hiç böyle restoranlar falan, kafeler bizim Türkiye'deki gibi dışarı oturulan kafeleri bilmem neleri, yani sandalyeleri falan yoktu dışarıda oturulan ama burada sahil boyu kafeler var. Çok güzel dışarıya açılmış. İnsanlar cıvıl cıvıl oturuyor. Sanki yine Miami sahiliymiş gibi. İşte bisikletle gezenler, kaykay yapanlar oldukça hareketli ve kalabalık. Yaz döneminde tabii ki Virginia Beach de kalabalık oluyor ama farkı görüyorsunuz. Yani buradaki o Türkiye'deki sanki Bebek sahili havası falan biraz daha var gibi. Bunu çok özlemişim. Yani ben çok arıyordum bu durumu. Türkiye'deki gibi bir ortam böyle hayal ediyordum. Virginia Beach'te yoktu ve burada kesinlikle çok daha canlı bir hayat var. Zaten Miami'ye sadece bir saat falan mesafede, belki o kadar bile değil. İstediğimiz zaman oraya da gitme şansımız var. Burası da oranın bir benzeri sayılabilir. Tabii ki Miami kadar büyük ve sosyal değil ama yine de dediğim gibi hareketli ve bu görmeye yetiyor. Ayrıca sahil şeridinde inanılmaz lüks evler var. Yani gezerken böyle ağzımız açık wow falan diye bakıyoruz. Hatta böyle hepsinin önünde tekneleri, yatları falan var. Okyanusa açılıyorlar direkt evlerinden bilip. Yaşayan insanlar da anladığım kadarıyla o tarafta oldukça zengin bir kesim. Bununla ilgili de mesela başka söyleyebileceğim bir şey. Boca Raton, Florida'da biraz böyle korunaklı kalmış. Yani nasıl anlatayım? Böyle bir tatil kasabası gibi sanki korumaya çalışmışlar. Büyük böyle endüstriyel işler yok. Çok fazla böyle anladığım kadarıyla iş alanı yok. Yani bir otogaleri Boca Raton çevresinde göremiyorsunuz. Ancak Boca Raton şehrinin şehir sınırını geçiyorsunuz. Atıyorum Delray Beach'e geçiyorsunuz. Otogaleriler Delray Beach'ten itibaren başlıyorlar ya da başka diğer bir sınırdan itibaren başlıyorlar ama böyle büyük şehrin görüntüsünü ya da yaşam tarzını bozacak şekilde kalabalık işleri ayırmışlar. Daha böyle korunaklı gibi tutmuşlar. Yani çok böyle gürültüden, Kalabalıktan, fazla böyle endüstriyel bir durumdan uzak bir şehir olarak kalmış. Ortam oldukça temiz görünüyor. Yollar, şehir içi yolları çok geniş. Böyle 4 şeritli falan normal rahat rahat gidiyorsunuz. Çok böyle dar ara sokak gibi yollardan gitmiyorsunuz şehir içinde. Ama kurallara uyuyorlar genel olarak. Yine de Virginia Beach'e göre sanki biraz daha böyle hızlı bir trafiği var. Normal şehir içi trafiği haricinde bir otoyolu var, I-95. İnanılmaz hızlı akıyor. Yani Florida'ya giriyorsunuz işte West Palm Beach'ten sonra bir başlıyor herhalde o kalabalık. Miami'ye doğru inen yol vızır vızır. O kadar hızlı gidiyorlar ki bir anda sanki böyle E5'e çıkmışım, dönmüşüm gibi hissediyorum. Makas atanlar, korna çalanlar falan filan derken otoyolu bizim Virginia Beach'e göre bayağı hızlı akıyor. O yüzden de benim de bu trafiğe alışmam biraz zaman alabilir. Yani orayı çok kullanmam gerekmiyor ama kullanmak istesem belki kısa bir alışma süreci gerektirebilir. Şimdi gelelim ev mevzusuna. Geçen videoda evle ilgili de bana çok soru sordunuz. Özellikle kirasını çok sordunuz. Zaten işte farklılıklardan en belirgin olanı da bu. Boca Raton kesinlikle Virginia Beach'e göre çok çok daha pahalı bir şehir. Yani ben orada Türk marketinden biliyorsunuz stok stok alışveriş yapıyordum. Hiç o Farmers Market gibi büyük çaplı bir Türk marketi, Türk ürünlerinin satıldığı bir market burada yok bir kere. Yani orada her çeşitten bir sürü marka falan bulabiliyordum. Burada da evet bulabiliyorsunuz. Yani Türk ürünleri tabii ki var. O kadar geniş yelpazede de olmasa da Türk ürünlerini bulabiliyorsunuz ama her bir ürün en az 2-3 dolar daha pahalı. Yani 5 dolara aldığım bir şeyi Virginia Beach'te burada gerçekten 8 dolara, 7,5 dolara falan buluyorum en aşağı. Maalesef bu biraz üzücü oluyor, bütçeye zarar oluyor. Ama burası da böyle bir şehir. Yani belki taşımacılığından kaynaklanıyor. Neden bilemiyorum ama kiraları yüksek olabilir. Ki evet, ev kiraları bizim Virginia Beach'e göre çok yüksek. Evimizin kirası, biz şu anda bu eve 2400 dolar kira ödüyoruz. Evet, öbür eski evimize göre bayağı farklı. Aslında mesela büyüklük olarak çok büyük bir fark yok. Bizim o evimiz 160 metrekareydi. Bu ev 170 metrekare ama o bitişik nizam townhouse bir evdi. Bu ev single family, yani herhangi bir diğer evle bitişik bir duvarı yok. Bir single family burası. Aradaki fark bunlar, yani aslında aşırı bir fark yok ama bunun işte havuzu var. Ama gerçekten Florida'da buraya gelince anladık ki iyi ki havuzlu bir ev bulmuşuz. İyi ki böyle bir ev denk gelmiş. Hele ki şimdi pandemi döneminde evde kalıyorken yani bizi o kadar güzel oyaladı ki özellikle oğlum için çok iyi oldu. Yani iyi ki böyle bir ev denk gelmiş. Her koşulda burada, yani ben Virginia Beach'te böyle bir ev tutmak istesem 2400'e buranın çok daha büyük bir evini kiralayabilirdim. Yani burası şu an 170 metrekare ise ben belki orada 240 metrekare ev kiralayabilirdim aynı şartlarda. Farkı böyle. Burada ev kiraları yüksek. Ev kiralarını yükselten sebep Belki şehir olarak daha pahalı bir şehir. Artı bir de masraflarını burada daha önceki videomda da anlattığım gibi ev sahibi ödüyor. Mesela bu havuzun bakımında bizim hiçbir yükümlülüğümüz yok. Her hafta belli bir gün havuz bakımcısı geliyor. Bunun parasını da ev sahibi ödüyor. Havuzu temizliyor, kloruna falan bakıyor, işte temizliğine bir şeyleri ölçüyor, şey yapıyor. Her hafta uğrayıp temizleyip gidiyor. Yani hiç bize haber vermiyor bile. Arka bahçeden dolanıyor, kendisi giriyor, temizleyip çıkıyor. Bunun haricinde yine eskisi gibi evin içindeki bütün herhangi bir problem olduğunda tamirini geliyorlar. Aradaki şirket bunu tamir ettiriyor. Yani biz haber veriyoruz, atıyorum. Buzdolabı bozuldu, çalışmıyor diyoruz. Geliyorlar, tamir ediyorlar ve gidiyorlar. Biz hiçbir para ödemiyoruz. Bunun bakımını yine ev sahibi üstleniyor. Üstelik burada Virginia Beach'te her ev böyle değildi. Genelde hep bireyseldi. Ama burada bütün evler genelde bir site yönetimine bağlı. Yani işte genel çevre bakımı yapılıyor, tenis kortu, havuz, fitness salonu falan gibi böyle artıları oluyor ve bunların hepsi de bir aidat olarak size geri dönüyor. Bu aidatı da tabii ki burada ev sahibi ödediği için yine onu bir şekilde kiraya yansıtıyor ve kiralar böylece yükseliyor. Bizim bir önceki evimiz gibi bir townhouse kiralamak istemiştik ilk başta ama onlar bile 2200 dolardan falan başlıyordu. Yani biz bu evi internetten bulduk biliyorsunuz. Emlakçımız sağ olsun bize gezdirdi, videolu görüntü yaptırdı. Artılarını eksilerini söyledi. Çok büyük bir herhangi bir problem olmadığını, yani temiz bir ev olduğunu söyledi ve biz de kendilerine güvenerek tuttuk. Çok şükür de pişman olmadık. Gerçekten çok güzel bölgede temiz bir ev çıktı karşımıza. Yani bu pandemi döneminde çok fazla gezip dolaşma şansımız da olmadığı için yani townhouse'a, bahçesi olmayan bir eve 2000 dolar, en az 2200 dolar kira ödeyeceğimize böyle biraz daha üstüne katıp daha iyi bir ev bulabilir miyiz diye baktık ve gerçekten bu ev çıktı karşımıza. Aslında bu evin değeri burada neredeyse 2900'lerde, hatta 3000 dolarlarda. Niye bilmiyorum. Şansımıza uygun fiyatlı bir ev düştü ve bunu hemen böyle ilk daha listeye çıkar çıkmaz bulduk ve kaptık. Yine şansımıza ev sahibimiz başka bir şehirde yaşayan biri, hiç onunla iletişim kurmuyoruz. Sadece arada emlakçıyla iletişim kuruyoruz. Daha önceki evimiz de böyleydi. Herhalde o yüzden böyle çok fiyat <laughs> takibi yapmıyorlar mı artık nedir? Yani bir fiyat performans evi yakaladık aslında Florida eyaletine göre. Bir şekilde kendimizi, bütçemizi biz de buna göre ayarlayıp dengeleyeceğiz. Yani ilk izlenimde gördüğüm farklar bunlar. Şimdi ben hep videolarımı böyle doğaçlama çektiğim için bir yere yazıp not almıyorum. Şunu şunu görüyorum, bunu bunu görüyorum falan diye. O yüzden de aklıma geldikçe konuşuyorum. Unuttuğum bir şey varsa başka videolarda tamamlayabilirim bunu. Ama şimdilik ilk aklıma gelen bunlar. Ama mesela şundan da bahsedeyim.
Hava evet gerçekten sıcak ama Virginia Beach'teki nemi henüz burada hissetmedim. Mesela şu an yağmur yağdı. Normalde Virginia Beach'te sıcak havada yağmur yağdığında yerden resmen böyle buhar yükseliyordu. Yani vıcık vıcık ter içinde kalıyordunuz. Kesinlikle burada o nemi hissetmedim. Havası alerjik olanlara daha iyi gelecek bir ortam. Çünkü yani daha nasıl diyeyim, orada polenli falan alerji oranı daha yüksek bir şehirdi. Burada onu hissetmedim. Gerçekten nefes alma konusunda kendimi daha rahatlamış hissediyorum. Havası kesinlikle çok güzel. Evet, sıcağı sıcak, yani sevmeyen için fazla sıcak olabilir ama inanın Virginia Beach'in de yazın sıcağı bundan beter olabiliyor yani. Şu anda bilmiyorum, belki her yere arabayla gidiyoruz. Çok fazla dışarıda zaman geçirmediğim için hissetmemiş de olabilirim ama dediğim gibi bu benim ilk izlenimim. Kesinlikle havası bana kendimi çok daha iyi hissettirdi. Zaten palmiyelere baksanıza insana enerji veriyor. Yani sabah uyanıyorsunuz, palmiyeler var, sapsarı bir güneş. Zaten bu şehrin, Florida'nın adı da Sunshine State olarak geçiyor. Plakalarında falan bu işaret var. Yani kendimi açıkçası oldukça mutlu hissediyorum. İyi ki gelmişiz diyorum şu anda. Hem yenilik, farklılıklar güzel bir şey. Hem de işte yani şehir olarak burayı sevdim gerçekten. Tabii ki geride kalan arkadaşlarımı, dostlarımı, sevgili hayvan dostlarımı hepsini çok özlüyorum. Yani onları düşünmeden geçirdiğim bir gün bile yok diyebilirim ama böyle bir yeni hayata başlamanın da heyecanı içimde var ve kendimi mutlu hissediyorum. Yani buraya geldiğimiz için üzgün değilim. Benim için ettiğiniz dualara da ayrıca tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bundan sonraki videomu da soru cevap videosu yapmak istiyorum. Çünkü aslında ben gelen soruların hepsini mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyorum ama herkes Instagram'a gelemeyebiliyor ya da bazen yorumları kaçırabiliyorum. O yüzden isterseniz bu videonun altına sorularınızı varsa yazarsanız aralarından seçip bir sonraki videomda soru cevap videosu yapmaya çalışacağım. Ya da istediğiniz başka bir video varsa onunla ilgili yazarsanız da yine ona benzer bir şeyler çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyebiliriz sanırım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü abone sayımla izlenme oranlarına bakacak olursak aslında izlenme oranları gerçekten yüksek görünüyor ama abone sayısı düşük kalıyor. O yüzden eğer izleyip de beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bunu da böyle arada bir hatırlatmak gerekiyor sanırım. Dediğim gibi destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.